Bizde kıvırma yoktur. U dönüşü yoktur. Çark yoktur. Türklüğü reddeden, T C'yi silen, milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz, olamayacaktır. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Güya yeni bir kanal açıyorlar. Adına da İstanbul Kanalı diyorlar. Ve bu bir çılgın proje diyorlar. Bu soygun düzenini çılgınca sürdürecek bir projedir.
Başkanlık federasyon demektir. Bu da Türkiye'yi bölünmeye götürecektir. İmralı canisiyle pazarlıklarda yeni anayasayla bölünme yolunun açılması amaçlanmaktadır. Başkanlık sistemi bu ihanet sürecinin sonuçlandırılması için istenmektedir. Recep Tayyip Erdoğan tipi başkanlık sistemi Türkiye'nin bölünmesinin reçetesidir. Demokrasinin idam fermanıdır. Tek adam diktatörlüğünün beratıdır. Hırsızlık ve yolsuzluk ruhsatıdır. Milliyetçi Hareket Partisi başkanlık sistemine tümden karşı olup parlamenter sistemin revize edilerek güçlendirilmesinden yanadır. Bizim görüşümüz açıktır, değişmemiştir. Parlamenter sisteme dönmenin hesabını hangi siyasi defolar yaparsa yapsın nafiledir. Bizde kıvırma yoktur. U dönüşü yoktur. Çark yoktur.